Rishi, bir dakika. Dur dur arabayı.
Ne oldu baba?
Dur dur.
Ne oldu?
Dursana oğlum.
Ne oldu baba?
Şuraya bak. Oradaki mabede. Burada edilen dualar her yerdekinden daha çok kabul olur. Hadi çocuklar, içeri girip dua edelim.
Yüce Tanrım.
Mayra, annemi gördün mü?
Natasha, ben kahvaltı ediyorum. Sen de ister misin?
Ben sana annemi sormuştum ama.
Bebeğim, annen önemli bir iş için dışarı çıktı. Kahvaltı etmek istiyor musun? Ha?
Anne!
Ne oldu prenses? Babana güzelce sarılsana. Günaydın yok mu?
Günaydın falan yok baba. Önce annem nerede onu söyleyin bana.
Kızım sana söyledim ya, bugün anne ile baba öğretmeninle konuşmak için okula gelecekler. Söylemiştim.
Evet.
Abişek, meyve suyunu al.
Teşekkür ederim.
Biz senin arabanla gidiyoruz değil mi?
Ha?
Seninle önemli bir şey konuşmam lazım.
Bir dakika.
Babam yalan söylüyor. Mayra annemle babamın çalışmalarının bittiğini söylemişti bana. Ve ben onların okula gitmeyeceğini de çok iyi biliyorum. Babam nereye gidiyor o zaman? Nerede bu adam? Bunu öğrenmem gerekiyor. Ama nasıl?
Bakalım bugün mahkemede neler olacak. Belki de yine boşanma olmayacak. Rishi'nin istediği gibi. Galiba ben de istemiyorum artık. Ama ya boşanırsak? O zaman her şey sonsuza kadar bitmiş olacak.
Tanuca, gidelim mi?
Şuna bak. Mayra haklıymış. Ne çok insan var. Hepsi de siyah beyaz giyinmiş. Demek burası bir okul. Siyah beyaz kıyafetli olanların hepsi de öğretmen olmalı.
Rishi daha gelmedi. İyi ki gelmedi. Boşanma tarihi bugün de ertelenecek ve bu sefer benim hatam değil.
Bay Rishi bugün de gelmezse mahkeme onu resmi yollarla çağıracak. Bu yüzden ceza bile alabilir.
Bakalım gelecek mi?
Lütfen oturun. Bu davanın kararı son duruşmadan beri güvenli bir yerde saklanmıştır. Hiç şüpheniz olmasın. O yüzden bugün duruşma olmayacak ve mahkeme kararını açıklayacaktır.
Hakime Hanım, sizden bir ricam olacak. Bayan Tanuca'ya son bir defa daha boşanmak isteyip istemediğini sorabilir misiniz acaba?
Bunu neden yaptın Rishi? Herkesin gözü önünde seni asla reddedemeyeceğimi çok iyi biliyorsun. Ayrıca seni her reddettiğimde çok üzülüyorum.
Çünkü senin her hayır demenin arkasında bir evet gizli. Birleşme şansımız var. Bugün karar açıklanacak Tanuca. Ve herkesin önünde beni reddedemeyeceğini biliyorum.
Tamam, oturabilirsiniz. Bildiğiniz üzere mahkeme kararı normalde değişmez. Ama boşanma davaları çok hassastır. O yüzden Bayan Tanuca'ya bir kere daha sormak istiyorum. Boşanmak istiyor musunuz? Yoksa istemiyor musunuz? Mahkeme Bay Rishi Singh Bedi ile aynı çatı altında kalmak isteyip istemediğinizi bilmek istiyor. Paylaşır mısınız? Kocanız Rishi Singh Bedi'den gerçekten boşanmak istiyor musunuz?
Aslında ben yani benim başka yani Hakim Hanım, ben boşanmak...
Yalancı!
Natasha? Burada ne işin var senin?
Natasha kızım, burada ne arıyorsun sen? Buraya giremezsin.
Bir dakika. Müdüre hanım, annem yalan söylüyor. Bay Yakışıklı'yla kalmak istiyor.
Ne?
Bu sizin kızınız mı?
Evet.
Neden ona soruyorsunuz ki? Bana sorun. Ben her şeyi biliyorum. Onların hepsi bana yalan söylüyor ve okula gidiyoruz diyorlar. O yüzden ben de okulu görmeye geldim. Arabanın bagajında oturdum. Siyah beyaz kıyafetli müdür sensin değil mi? Buraya geldiğim zaman herkesin siyah beyaz giyindiğini gördüm. Neden öyle? Buranın gerçekten de bir okul olduğunu sandım. Ama buraya gelince her şeyi anladım. Herkes senden korkuyor değil mi? Herkes senin istediğin gibi davranıyor. Doğru bildim. Öyle değil mi? Söyle hadi.
Hayır kızım. Öyle değil ne yazık ki.
Öyle işte. Dışarıda herkese sordum. Her şey senin istediğin gibi oluyormuş. Öyle değil mi? Kim ne yapacak, ne yapmayacak her şey. Ama şimdi benim istediğimi yapacaksınız. Ben annem ve Bay Yakışıklı'yla kalmak istiyorum. Lütfen müdüre hanım, lütfen. Şimdiye kadar Abhishek babayla kaldım. Artık Bay Yakışıklı'yla kalmak istiyorum. İki babam var. O yüzden şanslıymışım. Lütfen. Şimdi de Bay Yakışıklı'yla kalmak istiyorum. Ben onsuz yaşayamam. Biliyor musun? Annem Bay Yakışıklı'nın fotoğraflarına bakarak ağlıyor. Onu çok çok özlüyor.
Lütfen. Lütfen Bay Yakışıklı, beni de sizin eve götür. Lütfen.
Tamam, hepiniz oturun. Sen de oturabilirsin. Bu boşanma davası sadece kadınla kocasını ilgilendirmiyor. Ailede bir de küçük bir kız var. Ve çocukların babalarıyla kalma hakkı vardır biliyorsunuz. Dolayısıyla bu çocuğun iyiliği için Rishi Singh Bedi ile Tanuca'ya bir fırsat daha vermek istiyorum. Bir hakkınız daha olacak. Bu sebeple mahkeme 6 ay boyunca aynı çatı altında yaşamalarına karar vermiştir. Ve 6 ay sonra eğer hala anlaşamıyorlarsa boşanma kararı geçerli olacaktır. Ve bu küçük çocuğun hislerini de dikkate alarak bence ikiniz de birbirinize bir şans daha vermelisiniz. Bayan Tanuca, yarından itibaren Bay Bedi'nin evinde kalacaksınız. Mahkeme boşanma talebinizi reddetmiştir. Karar verilmiştir.
Oldu.
<laughs> Tebrikler, kutlamalar başlasın.
Evet. Evet, evet, evet.
Evet, harika.
Evet, nereye gidiyorsunuz? Size sarılmalıyım. Bu kadar zor görünen bir şeyi senin bile itiraf edemediğini kızımız söyledi. Aslında ona hayat veren biziz ama bugün o bize hayat verdi Tanuca.
Küçük çocuğun hislerini dikkate alarak bence birbirinize bir şans daha vermelisiniz. Ve Bayan Tanuca, yarından itibaren Bay Bedi'nin evinde kalmalısınız.
Netra.
Mutlu musun? Sen hep Rishi'nin Tanuca'dan ayrılmayacağını söylerdin. Gördün mü? Mahkeme bile birlikte olmalarını istedi.
Netra, ağlama lütfen kızım. Hepsi geçecek.
Anne, yalnız kalmak istiyorum.
Sen dur biraz.
Netra.
Kançan, bırak gitsin. Bugün yalnız kalsın. Senin söylemenle ağlaması durmaz. Kalbi kırıldı, bırak ağlasın. Ne kadar çok ağlarsa o kadar rahatlar. Zavallı Abişek ve Netra. İkisi de çok üzüldü. Kalp kırılınca insan umudunu, hayallerini ve her şeyini kaybediyor.
Ben annem ve Bay Yakışıklı'yla kalmak istiyorum.
Gidelim mi? Eğer sen biraz gülersen olur. Mutlu ol. Dişlerini göreyim. He?
Bay Abişek, sen neyle geldin? Ne oldu? Ev, aile, karavan, araba hepsi satıldı mı? Yoksa sen battın mı?
Hey! Benimle nasıl böyle konuşursun? Saygısız herif!
Hayır. Hayır, yapamazsın. Üniversite mezunuyum. Master'ım bile var. Shiv Savant. Hatırladın mı?
Kes sesini ve git buradan. Sen kim oluyorsun ki seni hatırlayacağım ben? Sen iğrenç bir insan ve dolandırıcısın.
Hey! Sesim çıkmıyor diye hakaret etme.
Beni tehdit mi ediyorsun? Benim şirketimi soydun. Beni dolandırdın. İnsanların parasını çaldın ve yatırımcıların da. Polis seni tutuklamıştı değil mi? Seni nasıl bıraktılar? Senin gibi bir adamın hapiste çürümesi gerekirdi.
Çok mu üzüldün yoksa? Hapisten çıkalı çok oldu.
Bak, kes sesini ve git buradan. Şu anda hiç havamda değilim ben. Git, yoksa burada olduğuna pişman ederim seni.
Hayal kırıklığından böyle konuşuyorsun. Senin yüzünden karım beni terk etti.
Benim yüzümden değil, senin yüzünden. Sen yalancı ve soyguncu olduğun için.
Evet, soydum. Karımın iyiliği ve mutluluğu için soydum ama sen beni hapse attırdın. Bu yüzden beni terk etti. Hayatımı mahvettin, sana rahat vermeyeceğim. Gözüm üzerinde.
Ne yapacaksın? İntikam mı alacaksın? Benden intikam mı almak istiyorsun?
Evet, alacağım.
Hadi al bakalım, hadi. Dur orada. Sakın kıpırdama, yoksa seni öldürürüm.
Bugün değil. Ama doğru bir zaman bulacağım. Sonra doğru zaman ve doğru yerde hücum.
Gel Netra. Gel hadi.
Rishi, sen kazandın. Nihayet kazandın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.